Berkan'ın telefonunu ele geçirdim. Fan sayfamı yapacağım bu telefonu. <laughs> Bu Instagram adresini artık fan sayfam yapacağım. Yok o yok o yok yok. Ha geldi.
Bütün babakolara selam olsun. Babakolar, bana birazcık zaman verin, birazcık. Çok yakın zamanda aranıza geliyorum.
Merhaba bumbakolar. Bütün bumbakolara da selam olsun. Zovala bovala.
Başım dönüyor garip hallerde, bilmem başarısın hala boş hayallerde. Anladım bir şey eksik.